Değerli, teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için. Bu bilgiler bize hikaye gibi gelmedi, doğrudur ama yoğunluğu tohumlamamız daha güçlü olması için hak ettirmemiz gerekir bu bilgiyi ve biz bu bilgiyi tohumları kodlarken daha yüksek ümmi kalemlere açık, açık olarak kayıtlattıracağız. Size hepimiz şükranlarımızı bildirmek istiyoruz çünkü kökleri güçlenenlerin bu yoğunlukta bizimle olma imkanları artıyor. Unutmayın ki doğanın Kur'an'ı hepimizin gücüdür ve bu Kur'an'ı okuyabilmek kolay değildir. Bugün verdiğiniz bilgiler hepimizi güçlendirdi. Daha da özel bir durumda çok daha güçlü bilgiler de verileceğine eminiz. Sizden güç çekmeden de bu bilgileri verir miydik? Verdik. Ama bugün sizden vermek bizi mutlandırdı. Herkesin kendini anlattığı bir dünyada bu yoğunlukta sizin de size anlatmanız gerekiyordu. Evrenlerin sessizliğinde bu bilgileri kötülükten öte kötülükleri önlemek için mutlaka kodlamalıyız. Unutmayın ki ana kalem ilimdir ve Atalanta ata kapısı bütünün ilmidir. Biz Atalanta ata kapısı, siz de ana kaynak. Oh ala, ama burada hepimizin gözü bütünün gücüdür. Bunu da bilin. Süper insan süreç içerisinde kürsi levhi olur. Hepinizde olur bu, eminim. Devinim arttı. İşte mutlak olan budur. Söz özden göze ulaştığında hepimiz sözden göz olur, güç kayıtlarız. Ama öz göç köklerden başlamalıdır ve biz bunu yaptık. Kırk kapı, kelam, ışık ve bütün. Ama kırkın ötesi bir kırk daha ekle seksen kapı. Hepsinin örtüsünü ört doksan. Doksanın toplumda tohumlanışı doksan sekiz. Daha sonra körün gözü, sessizleşme, işte sessizlik, yüksek insanlık realitesi doksan dokuzuncu sayfa. Yüksek insanlık realitesini tüm insanın teknik tohumu olarak kodla, insanlaş, işte yüz kırk. Burada insanlık çok güçlendi. Vakti zamanında iman edin ki orada Rahman Kur'an okunurdu. Ama öz görevliler kontrol dışı ışıklar yaktıkları için orası kontrol dışına itildi.
Ve cennetlerden kovulma dedikleri hadise oldu. İşte Atlanta Ata Kapısı'nın çıkışı bundandır. Ve dümenin başına oturacak olanlar kontrol dışı bilgi vermemek için ışık kalemlerini kontrol ettiler ve dünyaya vardılar. Düzen kurduk burada. Ama şunu iyi biliniz ki ati bizim için önemlidir ve geçişimizi yaparken kelama ilimle dilleşip geçmemiz gerekir ki atide bütünün gücü her diriyi kontrol edebilsin. Biz ana kaynak olan, ana kalem olan, itibarlı olan bir levhi kapıyız. Bunu hepinizin daha iyi anlamanız gerekir. Atomların topraklarını tohumladığımızı bilin. Atide hepimizin gözü bütünün gücüdür. Şükredin ki dünya ölümlü bir yaşam değildir. Eğer ölümlü olsaydı tüm Rahman olanlar burada olmazdı. Ama nesiller boyu doğanın gücünü kontrol etmeye gelen sessizler bugün artık yolu açtılar ve semaya ses katmaya başladık. Din inci, diri ilimci, bizse kelamcıyız, bunları bilin. Biz eğer insancı değilsek kaynakçı da değiliz. Ama yolu açıp bilin ki maya tuttuğu zaman kodlanmış ışık hepimizin gücü olur. Ortalık karışacak dediler. Ah Rahman'a karışmazsa biz ne diyelim? Burada oluş sebebimiz her şeyi dürümlemek değil midir? Netice olarak iman edin ki dönüp, dönem sonunda kanatlar açılır, yarınlar kodlanır, yol kutsal umman olur, yaşam sayfa sayfa kaynağa varır. Biz ağır yükü hafifletebilirsek eğer Rahmi Kur'an'da kaynak oluruz. Çürümeye başlayan bir yaşamı kontrol etmek budur. Sülaleleri gelmiş, bizi hak etmeye çalışıyorlar. Ayrılık yok ki canlar. Hepiniz hepimiziz zaten. Sevgiyle verdiğiniz her şeyi dinledik. Amon topraklarının tohumlarını kodlarken de bunu yapacaktınız ve yaptırdık. Nihan olan insanın kaynak olması sağlandı. Karanlık ışığında bütüne vardı. Şimdi kutsal toprakları tohumlayalım. Geçin Atalanta'ya. Biz oradayız şu anda. Arzu ederiz ki her şey, her şey orada, her sesle dilleşsin. Unutmayın, Atalanta arka ön bırakmaz. Tüm zürriyetleri, tüm yaşamları, cetleri, kelamları dürümler. Biz oradayız.
Bütüne hizmet için. Tüm zamanların sistemlerini bilenleriz bizler. Mikail'in kürsü levhesinde ana kalemiz bizler. Bilinsin isteriz ki tüm gerçek çalışmalar burada oldu. Geri dönüş sizin için değil, ilim içindir. Bunları anlayın ve bizler galaktik sistemleri oluştururken her şeyin kutsal toplumlarla olacağını dilledik. Galaktik sistemler levh-i kalemlerle kodlanmıştır. Bunları bilin. Eğer levh-i kalemler olmasa galaksilerin yaratılışı dahi olamaz. Eğer bir can ben varım derse galaktik tohumlamadır yaptı. Eğer galaktik tohumlama yapılamazsa kelam olamaz ve kelam olamazsa yaşam tohumlanamaz ve gerçek çalışmalar tüm zamanlarda gerçek Kur'anlar hepsi yaşamın yaratılması içindir. Eşya zamanları yaratmak bunun içindir. Biz öz görevimizle, cemaatlerimizle güneş zamanları kodlayanlar yer kürelerde, gök sistemlerde bilgi kokladık. Var ettik dünyayı. Altın toprakları tohumladık. Var ettik tüm zamanları. Evrensel çalışmalarla bütünün kör olan gözlerinde görev taşıttık. Çele, çelek, çelek, çirakaha çelmekti dürümlerde, diriliklerde dili, çelmekti yüceliklerde dini, çelmekti Kur'an'ı. Ama onların kutsal toplumları hep çeli, çelip dünyayı kontrol etmek isterdi. Yaşam bizsizdi ama. Değerliler, gerçek çalışma budur. Çelişkisiz bilgi. Çalışan bilsin ki çelişmeden de bilgi verilir. Süper insanlık hepimizin lü, lü, lüsifsiz insanlığıdır. Bunları anlayın. Lüsif kil ve kum içindir. Işıkta lüsif olmaz. Hepinizden tek beklentim var. Nefes, nefesi hak edin. Bütünü hak edin. Biz zaman sistemleşmesinde ilmi K olanlar hep işçilik yaptık. Işık işçiliğidir yaptığımız. Işığın nefisine varmayan ışığı dilleyemez. Biliş olduğunda kutsal toplum Kur'an olur. Oğul ben senim der.
Aha bu. Ve gözünüz görsün ki artık sistemin gücü dürümlendi. Zaman kürzi kalem oldu. Bütün kökler söz söyledi ve yeni bir kürz doğdu. Yeni bir kürz. Bu kürz insanlık gücünde beta kürzdür. Beta kürzün doğuşu levhi kayıtlarda ışığın tohuma inişidir. Biz burada yeni bir kürzi ışıkla beta kürz oldu. Oldu zaman diyebildik. Beta kürz oldu zaman. Değerliler, yeni bir kürzün doğuşu gerçekleşti. Bu doğuş bütünün gücüyle oldu. Mükafatınız levhi kalem oluştur. Ve hepinizin yapması gereken ışıklar halinde o kürzün kübra ışığını tohumlamaktır. Sessizce yapın bunu. Atalanta kelama vardığında yaşam kodlanır, yaratılış başlar ve kürzi zaman sayfalanışı olur. İşte burada olan budur. Kürzi zaman sayfalanışı, her şeyin yenilenişi, beta süper sistemleşmesini gerçekleştirdiğinden hakikiyetinde tahdissiz bir zaman som altın bir yol olacak ve oraya herkes varacak ama varabilmek için nefes olmalıdır. Biz o nefesi bütüne zerk ettik. Ayrılık yok. Beta kürzün doğumunu sağlamak bizlere mutluluktur. Unutulan her şey yenilenecek. Ve zavallı sessizlik, zir, zir, zirra kaha olan, kir ve pislik içinde olan her ne varsa yer kürede yaşayacak ama yer kürede onun tohumu zamanın Kur'an'ında güçsüz olduğundan bilinçli olmayacak. Onun yeri bu küre. Ama değerliler, bu küre hepimizin gücüdür ve o hepimizin gücüyle kelama varmaya çalışacak. Deve kalktı. O deve kervanın, kelamın ışığı olarak yol alacak. Burada kutsal nefes, her diriyi güçlendiren nefes kalem olup yazacak.
Ve herkes karanlığın ışığını yakacak. Ama yaktığında hulusi, levhi, bilişi güçlendirecek. Sevgililer, Beta Kürz doğumu gerçekleştirdiğinden ağırlık hafifleyecek. Daha yüksek bir yaşam bizim yüreğimizde gerçek cevhere varacak. Ve kürsü bilginin levhisi olacak. Bu yoğun çalışmaların sonrasında hakim oluş mümkün olacak. İnsanın yaşamı hak edip, yaşamı hak ettirip, her şeyin levhisinde kaynağa kaynak olup varışı ve bütünü kürzi levhide hak edişi. Zirve zirve değil, ses ses dolaşılacak tüm zamanlarda. İşte o ses, hepimizin sesidir. Çerçevesiz ve güçlü. Değerliler, Beta Kürz'ün doğumu tüm yaşamların, tüm kapıların, tüm sayfaların tohumudur. Bura benim evim, bura benim elim, bura benim yolum, bura ben, benim keram tahtım. Bura ben, burada bedenli olan mektebim. Beta kürzü, Bisui'nin kürzü, hepimizin kürzü. Burada özden göz olanlar oturur. Burada gözden öz olanlar gökçe konuşur. Burada unutulanlar hatırlatılır. Ve burası haz duyulacak bir yaşam. İşte burada kıran kırılmazsa yaşam ışır. Şikayetim yok. Özgörev budur ve bunu hak edip yaşattık. Biz körden göz olanlar, gökçe söz söyleyenler artık beta kürzü koklattırmaya başlıyoruz. Burada bu yoğunlukta başımız dimdik. Hiç mi görev taşınmaz dediler. Hayırdaş yerde insanda olunmaz dediler. Hiç mi ışık yakılmaz dediler. Hiç mi kutsal topraklar tohum olmaz dediler. <clears throat> Demediler, dedirttik. Ve dedik ki ol. İşte bu.
Ol can ol. Şu andaki gibi ol. Şükür ol. Şu andaki gibi ol. Oh işte bu.